Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Irak'ın Babil kentindeki Haşdi Şabi Genel Komutanlık Merkezi ve zırhlı araç yerleşkesi Kalso askeri üssüne hava saldırısı düzenlendi. Haşdi Şabi, saldırıyı Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığını belirterek, Amerika Birleşik Devletleri düşmanca hava saldırısı düzenledi, dedi. Irak'ın Babil kentinde Haşdi Şabi Genel Komutanlık Merkezi ve zırhlı araç yerleşkesine hava saldırısı düzenlendi. Saldırıda El Müseyyeb ilçesinde bulunan Kalso askeri üssü hedef alındı. Bölgede art arda patlamalar meydana geldi. Kimliği belirsiz savaş uçakları, Irak'ın Babil kentinde bulunan Haşdi Şabi Genel Komutanlık Merkezi'ni ve tank, zırhlı araç yerleşkesini vurdu. Saldırısı sonrası bölgede büyük çapta yangın çıktığı görüldü. Yetkililer, hava saldırısının kim tarafından yapıldığının henüz bilinmediğini açıkladı. Haşdi Şabi Babil Basın Ofisi, Facebook hesabından yapılan açıklamada, Babil'de askeri Kalso üssündeki Kalkan, Seraya El Cihad ve Nuhba Müdürlüğü'ne Amerika Birleşik Devletleri tarafından düşmanca hava saldırısı düzenlendi ifadesi yer aldı. Açıklamada, söz konusu saldırıda ölü ya da yaralı olmadığı belirtildi.